Yiğit. Bugün aşağı görürüz arkadaşlar. Minecraft'ın beta sürümü, yani Minecraft'ın normal sürümünü geldik. Evet, bugün gördüğünüz gibi 50 FPS veriyor. Oha. Neyse, bugün gördüğünüz gibi Microsoft hesabımı bağladım ve sizlerle beraber bir ev yapımı yapacağız. Yani standart bir ev olsa da yine yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle dedim bir gerçek Minecraft çekelim dedim. Ben de bir çekeyim dedim. Hemen şuraya bir girelim. Bir yeni dünyamızı oluşturalım. Hatta bu arada arkadaşlar benim arkadaşımın yani bir tane sunucusu var. Farm Life. Zaten diyelim şu markete gittiğinizde oraya Farm Life falan yazdığınızda orada şey çıkıyor. Şuraya Farm Life falan yazdığınızda çıkıyor. Ben de şu an internet olmadığı için ben öyle yapıyorum. Farm Life'ı yazın arkadaşlar. Sizlerle beraber işte siz de beraber şey oynayabilirsiniz yani. Farm Life'da böyle traktör, hayvanları böyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şey yapabiliyorsunuz diyorum da şey çiftleştirebiliyorsunuz. Böyle traktörlerle, biçerlerle böyle tarla biçiyorsunuz, tarla sürüyorsunuz, öyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz bir sizlere ev yapacağımız için bir düz dünya yapalım hemencik. Çakmaya alıştığım için şey zannediyorum anasını adını. Gelişmiş düz dünya. Buradan dünyamızın şeylerini de seçebiliriz. Yani kar krallığı. Ama ben düz yapacağım için sizlerle beraber düz yapıyoruz. Ve bu bloklar bunlar. Koordinatları falan göstermeye gerek yok. Zaten ev yapacağımız için. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Hem de şu gez şey ne diyeyim. Şu yüklenesiye kadar ben de kapatayım videoyu, durdurayım. Sizlerle beraber yaparız birazdan evi. Arkadaşlar şu an geldik buraya. Şöyle bir gitse. Şimdi arkadaşlar evimizin temeli için burası şöyle yapılacak. Yani şu an hayatta kalmada mıyız? Ananı satayım, hayatta kalmadayız. Durun bir şeyi yaratıcı yapayım. Hayatta kalma seçmişim ben ya. Bir de şu komando şeyine gireyim. Yani ne diyeyim. Performanslı da şey olabilir de diyecektim de. Arkadaşlar bulutların falan şeyi, bedrock falan şey falan burada hep. Bunları yapabilirsiniz. 5 üst etkilerin gizli yok. Olmaz. Bu ne lan? Şunu şöyle yapalım. Abi çok değişmiş ya Minecraft. Gördüğünüz gibi şimdi normal gerçek Minecraft'tayız. Şimdi bloklarımızı alalım. Evet arkadaşlar, ben beyaz blok ya da başka blok alabilirsiniz. Beyaz bloğu daha çok seviyorum ben çünkü. Buradan siz istediğiniz bloğu alabilirsiniz. Ben bunları alıyorum çünkü. Şey de var değil mi lan? Oğlum çok değişti lan Minecraft. Abi ya aga be. Ne oynardık lan eskiden biz? Çakma Minecraft oynardık da.
Neyse. Arkadaşlar şimdi ilk yapacağımız şuraya 4 blok uzunluğunda bir odun yapacağız. Sonra aradan 3 mesafe gidecek. 1, 2, 3. Şuraya da bir 4 blok yapacağız. Şuraya 1, 2, 3. Şuraya tam bir de 3. 4 blok bildiğiniz gibi. Tamam, sonra bir hizasına getirip böyle yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar ister bunları oyulmuş yapabilirsiniz, normal yapabilirsiniz. Ona ben karışmıyorum. Şimdi ilk önce şuralara bir odunumuzu koyalım. Standart bir ev olacak ama neyse, en iyisi en azından iyi. Abi telefonun şeyi var da. Bir de geç kırıyor ya, değil mi ya? Geç kırma da var bunda. O çok gıcıma gitti. Arkadaşlar istediğiniz blokla yapabilirsiniz. Ben karışmıyorum ona. Ben beyaz tercih ettim. Beyaz daha güzel olduğu için. Şimdi buraya da bir kapı yapalım. Bu arada bir blok daha yükselteceksiniz burayı. Abi çok zor ya. Kırması bile çok zor oldu ya. Bakın. Şimdi buraya böyle. Bunu da böyle. Eklemek isteyen arkadaşlar YGTF 0109 yapabilir. Yani sunucu açacağım da yani sunucu açabilirsem açacağım. Beraber oynarız. Arkadaşlar ilk önce şöyle böyle yaptınız değil mi? Şuraları kapatalım. Bir tane cam koyalım. Şimdi bunun oyalı böyle küçük bir ev yapacağız değil. Bunun oyalı Allah'ına konuşamadım. Olayı yani kolay bir şey. Ben bunu Happy Mod'dan yüklediğim için Happy Mod'dan yüklediğim için beta 274 TL alırım, sıkıntı etmeyin. Param biriktiririm okul harçlığını. Zaten 100 lira falan alıyorum okul harçlığı. Şimdi buraya tam böyle böylemesinin gelecek bir 10 blok yap, yani 7 blok uzunluğunda bir şey yapacağız. 1 2 3 5 6 7 şuraya kadar 7. Abi koyunlar bile kötüleşmiş ya. Tamam şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya çatı olacak. Şimdi biz buraya bir şöyle şey yapacağız. Yani burası şey olacak. Ne diyeyim? Buraya altına ev yapmayacağız. Üstüne yapacağız. Arkadaşlar bir de Pixel Hayat diye bir kanalımız var. O da arkadaşımın kanalı. Ona da abone olup like atmayı unutmayınız. O 200 aboneler falan. Ona da abone olun da 300 abone olsun ya. Kankacığım benim. Daha demin gösterdiğim Farm Life'ı da o yaptı galiba, bilmiyorum. Şimdi evimiz böyle. Gördüğünüz gibi. İlk şunları şöyle yapacağız. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Ya sıkıntı değil ya. 3 blok. 3 blok genişliğinde yapacağız. 3 blok koydunuz. 1. İsterseniz şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyeyim? Dur nasıl lan?
İsterseniz oyulmuş yapabilirsiniz. İsterseniz başka odun da yapabilirsiniz. Bunu kaç kere diyeceğim bilmiyorum. Şimdi buralara böyle. Abi eskiden çok çekiyordum da ama çakma Minecraft daha iyiydi gibi. Arkadaşlar, çakma Minecraft bana daha güzel gibi geliyordu. Ondan oynuyorum. Yani şey serimiz bitti artık. Köy yapma serimiz bitti. Çakma Minecraft'ı sildim çünkü. Dedim oğlum gerçek Minecraft yükleyeyim ya dedim. Çakmaya ne gerek var dedim. Sunucu falan açabilirsek açacağız. Gerçeğini yükleyeyim. Zaten şeyde yükleyeyim. 274 TL alayım. Oradan yüklerim. Sonra şey yaparız. Sunucu açarım. Çağırırım, herkese gelir. İrem Bayrak sen de gel. Neyse. Şimdi buraya böyle bir kapı koyarım. Şimdi şuralara cam. Camın olayı bu. Camın üstünde piksellik mi var? Ana. Camın üstüne baksanız arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya şöyle bir merdiven yapacaksınız. Abi çok fena yavaş kırıyor ya. Bak şimdiden gıcık almaya başladım. Cop cop bini. Aa, ananı yanını. Lan ben bunu nasıl yapacağım? Ustad. Üstad işte. Zor ya. Dur şuraya şöyle yapalım böyle. Tamam şöyle olsun ya. Buradan şöyle gelsiniz yaparsınız. Yani size bağlı. İster merdiven koyarsınız, ister böyle yaparsınız. Ben böyle yapacağım. Şimdi geldik kısmımıza. Bura. Şimdi deli gibi yapacağız. İlk önce bunları kapatmayacağız. Bu üstü kapatmayacağız. Buraya süs yapsak diyeceğim, olmaz. Yani basit bir kolay bir ev olabilir. Siz de yapabilirsiniz yani. Bunun yapılışı şeyi de göstereceğim diyecektim de zaten yapıyorum da bunu. Neyse. Küfür ediyorum, sıkıntı etmeyin. Herkes bir küfür etmişliği var zaten anasını. O sırada din hocası. Dın dın dın. Neyse. Boşver, gevezelik yapmayalım. Ha bu arada Pixel Hayat kanalımıza abone olun. Demiş miydim lan? Dedim değil mi lan? Unutuyorum arkadaşlar, boş verin. Yani yine de abone olun siz. Bakın o kanalda da İstiklal Marşı falan şeyleri de yapıyoruz. Onları da bakın. Kanalımızdaki videolara like atın.
Biz arkadaşımla YouTuber olmaya çalışıyoruz ama olamıyoruz maalesef. Arkadaşlar, ben bir şurayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar, iki kenara yaptım. Şimdi aşağı geleceğiz. Evet. Aşağıdayız. Buradan çit alacaksınız. İstediğiniz renk çit alabilirsiniz. Ben yine beyaz kullanıyorum. Aşağıya şöyle bir çit yapın. Yani video uzun olacak, sıkıntı etmeyin de. Bir de ben şu yuvarlağı alayım dedim. Ortadaki kare biraz zor oluyor da. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan bir beyaz bir tane kapı alalım. Şimdi nasıl yapacaktık lan? Diyorum da sıkıntı etmeyin. Bir çapa alalım ya. Şimdi şuralara şöyle bir blok kala şey yapacağız. Oraya hemencik kuruyacak biliyorum. Durun. Su nerede? Şimdi bunları böyle ya. Buraya şey koyacaksınız. Yarım blok çit. Nerede? Yarım blok çit diyorum anasını. Yani istediğiniz renk şeyi koyabilirsiniz böyle. Yarım blok. Burada yine su olacak. Böyle su oluyor. Suyun içine hem düşmezsiniz ondan diyoruz. Buraya da istediğiniz şeyi ekebilirsiniz yani ne diyelim. Bekle bakalım neler var. Ben tohum ekeyim ya, boş ver. Buraya istediğiniz şey ekebilirsiniz. Yani evimiz böyleydi. Standart bir ev. Yani güzel oldu. Ben beğendim yani. Birazcık güzel olmasına rağmen şu üst kat biraz büyük oldu. Yani videomuz bu kadardı. Alt buralara falan böyle. Kanalımıza abone olup videoya like atıp yorumlara yazın. Bir şey daha yap derseniz yaparım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.